Bugün Kundu'dan çıkıyoruz. Bakalım rastgele. Ama rastgele.
Ne rastgele?
Rastgele inşallah. Rastgele geçmez. Keşke takımlarımızı hazırlayalım. Hemen sırtı takımım vardı ya.
Benim kendi takımımı verin.
Dur. Şunu bir tut.
Ama balon balığı.
Balık olmasa bile balon balığı yine çıkar. Ne hikmettir bilmem ben. Biraz şuradan
Balon balığı neymiş ya?
Bilmiyorum oğlum. Anlamadım. Ben de senin gibiyim aynı.
Aa anne la. Ne ara kenara kaydık baksana. Çok kenara kaydık.
Geliverdik.
Anne bak League of Legends'in rengi oldu.
Niye buraya döndürdün?
Şöyle sırt yapayım.
Bence ileriye doğru gidelim. Buralar zaten derin değil.
Buralarda ben bile yüzerim.
Kum ya altı. Ondan derin olmuyor.
Makas nerede? Nerede? Sen şunu.
Senin çantadadır.
Ha?
Senin çantanda. Memo'nun ilk balığı.
Of of.
<laughs>
Ah kaçtı kaçma. Geliyor Memo.
Devam et, devam et.
Memo geliyor.
İlk balığımı tutacağım.
Memo geliyor.
Tam senin neyi takıyordun?
Aferin Memo'nun şansına.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Allah'ım kazasız belasız inşallah sağ salim çıkartabilirsek. Süper.
Geliyor.
Oh, hadi.
Geliyor. Devam et, devam et.
Kaçıyor mu?
Kaldır. Kaldır ve süper boylar.
Aa, üstüme takıldı.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok. Dur. Dur. Dışarıya salma. Heh.
Üstüme takıldı.
Tamam. Bir dakika oğlum, eline iğne girmesin.
Evet.
Ben tutuyorum balığı.
Evet. Sen balığı tut.
Ben
Ben şuradan kovamızı çıkarayım.
kaçamazsın.
Oo.
Ama bu çok kılçıklı. Ağzına bakıyorum da bu çok kılçıklı anne.
Az küçük oldu. Dikkat edelim. Yok, yavaş.
Şurayı ayarla.
Koy aşağıya.
Koyuyorum.
Koy.
Ha. Ah.
Evet, nasılmış böyle balık tutmayı al. <laughs>
Benim de terledim ya balığı.
Islat ver, bir şey olmaz. Montunu daha çıkarma, soğuk.
Evet.
Ya.
Ama benimki oraya gidiyor ya. Benimki seninkinden tarafa aşırı.
Çapatlı olmadığı için dur. Ha, gitsin bırak. Yere değdi miydi kapatırsın. Çekme.
Tamam.
Sal.
Tamam.
Ne yapayım? Takıldı mı?
Aşkım sen de topluyorsun değil mi?
Hayır.
Niye? Toplasana.
Mehmet Sait şu oltayı topla.
Uy. Ay,
Evet.
yes be.
Çok.
Tamam.
<laughs> Dördüncü. Biz de aldık. İyi bir porsiyonluk balığımız oldu Memo.
Evet.
Sonunda.
Dur oğlum.
Şimdi oraya bir daha dönelim.
Takılacak. Bu bir yere takıldı mı? Bir baksana benim oltaya yine.
Arkadaş geliyor sana Çiçi. Arkadaş geliyor sana.
Şu abi. Karıştır ve oltaya at.
Hadi geliyor arkadaşım.
İnşallah.
Yuhuu.
Oo.
Ölmüş balık olmaya vardı.
Ne oldu?
Evet.
Göremiyorum ben.
Oy. Oha.
Direkt içeriye at. Direkt.
Aa aşkım çok büyük bu.
Hadi hadi.
Kırmızı gelsin.
İnşallah. <laughs> Kalama sesi geldiğine göre Memo olabilir.
Hadi.
Eğilmem.
Çok büyük.
Geliyor geliyor, çok büyük geliyor. Hadi.
Geliyor ama.
Kaçmasın ya.
Hadi.
Of oy.
Hadi. Oo.
Oo aşkım.
Hadi devam et.
Bir tane daha
Çek
3
geldi, bir tane
içeriye.
tane.
Çek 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 çek.
daha geldi. Bir tane daha
3
3 tane.
geldi.
tane mi?
Koy koy.
Oo!
Aa, aşkım kiri de var.
Giri de var.
Oo!
Oo. Hadi kaçtı. Kaçtı. Diğeri kaçtı.
Aşkım bir dakika dur.
Anne!
Elimi oltamı.
Anne bak bana bak, gelecek olan bana bak.
Dur göremiyorum oğlum şu an.
Boylar müthiş.
Bak.
Oo, işte bu Allah'ım.
Bu ne lan?
<laughs>
Kuzu mu?
<laughs> Çok şükür.
Kuzu mu ne lan bu?
<laughs> Oo, yeşil göz.
Oo, bir dakika bekle. Fotoğraf alayım. Şunu da tut, şunu da tut bir elinde.
Tamam dur. Dur.
Ben şunları çıkartayım.
Dur dur.
Bir taraftan şöyle.
Bir dakika ben sizi bir taraftan
Bir taraf ortalığı karıştırdık. Ya.
Wow. Oley be.
sırt çekerken bakalım ne gelecek.
Pipete yapıştı. Güzel. Bir kalabalık bir da gerçekten
Of <laughs> yavaş.
of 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 çok büyük.
Dur lan. Bak ben de sana öyle bir ses çıkartayım.
Bizim gibi amatör balık. Tamam lan tamam arkadaş bir şey yapmıyor.
Tamam abi tamam.
Tamam abi.
Kuyruğunu elleyeceğim. Ama
Ya nasip bakalım.
Tamam oğlum elleme onu başımızı yakma.
yok lan yok yok.
Yap çekelim.
Sinirlendireceğim onu.
Evet, sırt çekerken bakalım ne.
Evet evet çok güzel.
Mehmet Sait şunu tutar mısın?
Mehmet Sait çok
Yes be.
Şunu tut.
Tutarım.
aşkım çok güzel ama nasıl çekeceğim?
Sar onu, sar oğlum onu. Eyvah kalamaya bak.
Aa aşkım senin olta. Senin olta karıştıracak.
Hay.
Aşkım karıştıracak.
Mehmet Sait çek.
Karıştırdı bile. Dur dur.
Benim oltadan bu kadar ses gelmez ki.
Karıştırdı.
Ben senin oltayı aldım lan.
Karıştırdı.
Hayır o değil oğlum bu.
Karıştırdı. Hadi.
Evet geliyor geliyor. Dörtlü beşli. Çek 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 çek
Oy, oh,
Oo.
çek, içine çek içine çek içine çek.
oh, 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 oh.
Evet. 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 Evet.
Yes be. Bir dörtlü daha.
İşte bu.
Üçlü. <laughs> Değil mi dörtlü mü?
İşte bu.
Dörtlü dörtlü bak. 1, 2, 3, 4.
Katil
Dört mü? Oo dört tane. Evet.
pipetin faydaları. Dur oğlum. Dur babacığım. Babacığım ellerine dikkat et. Mehmet Sait. Ellerine dikkat et aman ha.
Baba.
Efendim.
Düşünsene bir de büyük balık şeyin içindekileri yiyormuş.
Ah. Bir dakika oğlum.
Doğru mu? Yer mi? Yok yemez o var.
Hayır.
Üçlü altılı, beşli altılı, beşli altılı.
Benim olta nerede?
Ben de atayım mı acaba ya?
Bir dakika oğlum.
Ah dur.
Eyvah.
Ah elim.
Allah, ne oldu?
Geçti elime kaldı.
Sıkıntı yok. Olur böyle kazalar.
Ay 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 ay. Anne tam gideceğiz derken.
Tam gideceğiz derken çok şükür nasip. Ya nasip. Hadi bakalım. Artık benim olta bir yere geçmiş. Onu bir
Ha?
dakika. Çıkarttık. Memo?
Evet.
Keyifler nasıl? Ne içiyorsun?
İki bir arada.
Ama manzara da süper ha.
Tuttuğumuz balığı göstersene.
Göstereceğim biraz sonra.
Napolyon. Napolyon, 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 Napolyon.
Yakıtlı mı? Ne acaba? Yakıtlı bakalım bir. Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Seninki?
Aşkım ondan sar biraz da.
Saldım ben.
Ha, seninki boş ya.
Şurada dur.
Geliyor. Bize doğru yüzüyor şimdi.
Haydi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Büyük mü baba?
Kalama sesi geliyor. Kalama sesi. Hadi. <laughs>
İki tane mi? Evet, iki tane. Şöyle üç tane mi?
Hadi.
İki tane mi?
Evet. İki tane. Gayet güzel bu.
Yes.
Tabii.
Abi pipetler 10 numara, süper. Gerçekten sabahtan bu yana maşallah var.
Öneriyoruz.
Harikaymış ya.
Şuraya takıldı.
Şu güzelliğe bak ya.
Hemen dönüyoruz.
Nasıl Memo?
He?
Nasıl? Güzel.
İki tane kalamar yan yana.
Uy, balıklara bak ya. Balığın kralı.
Balığın kralı geride.